Önüne bak yalnız Ege, düşme.
İlk videoyu.
Buradan ileri gidiyoruz. Ne tarafa gidiyoruz?
Yok ya, buradan çık. İlk videomuzda hoverboardla geziyorum. Sonra evde çekmeye devam.
Ege önüne bak baba.
Görüyorsunuz ki Hüder Ben Gider'de.
Sado, şak.
Görüyorsunuz ki Hüder Ben Gider'deyiz. Hüder Ben Gider'de köprüden geçiyoruz. Bursa Hüder Ben Gider Park. Birazcık titreşiyorsa kusura bakmayın. Gençler, çocuklar. Hasansınsı biraz oluyor. Köprüden geçiyoruz. Bakın. Bakın. Kalabalık biraz. Ama çok gece geldiğimiz için, gece saat 10.38 olduğu için geç çekiyoruz. Görüyorsunuz, indik köprüden. Evet, harika, harika.